Arkadaşlar B M W beş yirmi yağ çubuğu yok bu araçlarda. Yağ kilometresini gösterecek Kadir Usta bize.
Evet.
Yağın seviyesini bu şekilde
Evet. Aracıma giriyorsunuz. Yani menüden menüye tıklıyorsunuz.
göster, kumandayı da göster.
Buraya geliyor.
Joystick'ten oradan.
Buradan ilerliyoruz. Aracım diyorsunuz. Aracıma tıklayın. Araç durumu diyor. Motor yağ ve seviyesi diyor. Ona tıklıyoruz. Motor yağ seviyesi ölçüm diyorsunuz. Ölçümü başlat diyorsunuz. Şu an ölçüyor. Bir anda devir de yükseldi.
Yani bu araçlarda çubuk olmadığı için yağ seviyesini ancak buradan ölçebiliyoruz.
Evet. Oldu. Yani buraya geçersin. Yüzde şey yaparsın yüze kadar. Kaç istiyor onu da söyleyeyim sonda.
Çat, çat.
Evet. yüz. Aracımız beş litre alıyor. Ve gördüğünüz max yazıyor. Yani buradan ölçebilirsiniz.
Yağ seviyemiz beş litre.
Aracımız beş yirmi beş.
Bu şekilde yağ seviyesini ölçebiliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.